Seans öncesine konuğumuzla devam edeceğiz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bize eşlik edecek yeni haftanın ilk işlem gününde seans öncesinde. Barış Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Günaydın, yayınlar. İyi haftalar aynı zamanda.
Teşekkür ederiz. Haftanın nabzını tutacağız ama dilerseniz altınla noktaladık az önce. Altınla devam edelim. Altına yön verecek önemli gelişmeler söz konusu. Bunlardan biri Amerika seçimleri. Amerika'da seçim senesi. Amerika'da yine Çin'le ilgili olan açıklamaları, Amerika-Çin gerilimini son dönemde yine takip etmeye devam ediyoruz ve bir yandan da koronavirüs endişesi altına yön veren bir diğer önemli gelişme ki geçtiğimiz hafta önemli seviyeler takip edildi. Tahminlerde yukarı yönlü revizyonlar var 2020 için 1900 dolar seviyeleri test ediliyor. Peki altındaki bu son görünümü siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, şimdi tabii ons altında söyleyebileceğimiz ilk etapta konu yükseliş trendinin devam ettiği şeklinde olmalı. Nitekim geriye dönüp baktığımızda 16 Mart tarihine gidelim. Orada 1451 dibi var. Yani aslında orası tam anlamıyla o Mart'tan bahsedeceksek eğer tarih olarak, yani pandeminin yavaş yavaş dünya genelinde artmaya başladığı zamana denk geliyor. Oradan itibaren bir yukarı trend başladı ons altında ve genel itibariyle baktığımızda küresel anlamda risk iştahının devam ettiği, yani endekslerde rekorların kırıldığı zamanlara baktığımızda ons altında da bu eğilimin sürdüğünü gördük. Yani aslında şu demek oluyor, hem bir taraftan yatırımcılar yaşanacak ve ekonomik anlamda gelişmelerin belirsizliğine dayalı, artı virüs konusundaki gelişmelerin belirsizliğine bağlı olarak önümüzdeki dönem içerisinde riskli varlıklar kadar bir miktarda altın tarafında da olmaya devam etmek istiyorlar görüntüsünü veriyor. Şu dönem içerisinde, yani bahsettiğimiz bu 16 Mart'tan itibaren geçen süreç içerisinde merkez bankalarının alımları azalsa da önemli bir faktör var. ETF'ler tarafında alımlar ciddi ölçüde devam etti ve bu alımların da hala devam ettiğini görüyoruz. Yani aşağı yönlü orada bir trend olmuş değil baktığımızda. Bu açıdan bakılırsa da ons altındaki trendin hala devam ettiği bir süreci şu anda yaşıyoruz diye açıkçası söylememiz gerekiyor. Tabii bunu sağlayan faktörler neler? Yani az önce sizin de bahsettiğiniz gibi küresel anlamda jeopolitik bazı riskler ön planda önümüzdeki günlerde biraz daha fiyatlamaları etki edebilir ki baktığımızda bu Güney Çin Denizi'nde ABD'den iki tane uçak gemisinin tatbikat amacıyla oraya gitmiş olması bence önümüzdeki süreç içerisinde izlenmesi gereken olaylardan birisi diye düşünüyorum. ABD için aslında bir gerilim artışı eğer olacak olursa bu jeopolitik risk anlamında fiyatlama olarak altına tekrardan talep artışı meydana getirebilir. Bunu önümüzdeki günler içerisinde ben de değerlendirmemiz gerekebilir diye düşünüyorum. Diğer önemli faktörlerde baktığımızda bu pandemi başladıktan hemen sonra merkez bankalarının faiz oranlarını genel olarak incelediğimizde sıfıra yakın seviyelere indirmesi. İşte Amerika Merkez Bankası bunu yaptı, Fed, diğer ülke merkez bankaları da buna benzer hareketlerde bulundu. Ve aynı zamanda parasal teşviklerin de hem para politikası anlamında hem de mali politikalar yönünden ciddi ölçüde bir para pompalaması da olduğu için de bunun da bir miktar altına talep artışı olarak yansıdığını herhalde söylememiz gerekiyor. Genel itibariyle bu trend bu şekilde şu anda devam ediyor. Önümüzdeki süreçte ne olabilir? Şimdi geçtiğimiz haftaya baktığımızda gelen birçok veriyi takip ettik ve Amerika'dan gelen mesela bazı verilerde ki en önce bahsetmemiz gereken tarım dışı istihdam, beklentinin üzerinde bir istihdam artışı meydana geldi. Avrupa bölgesinde mesela enflasyon yıllık bazda beklentinin biraz üzerinde geldi. PMI verilerinde toparlanmaların yeniden 50 ve üzerine doğru gitme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Yani aslında virüs tamam bir kenarda var, hala o salgın devam ediyor. Özellikle Amerika'da, Kuzey Amerika, Amerika kıtasında devam ediyor. Ama baktığımızda piyasaların toparlanma yönünde bir çabası olduğunu da bir açıdan görüyoruz. Bunu şuraya bağlamamız lazım. Sonraki aşamalarda bu güçlü parasal desteklerin ekonomik toparlanmayla birlikte oluştuğu şu ortamda yavaş yavaş enflasyon tarafında da yükseliş meydana gelirse büyük ihtimalle bunun paranın değerini koruması amacıyla yeniden bir altına talep artışı olarak yansıdığını da görme ihtimalimiz olabilir. Yani topyekün aslında baktığımızda küresel anlamdaki devam eden belirsizlikler, bazı riskler, olası bir enflasyon artışının yaratacağı görüntü önümüzdeki dönem içerisinde altının biraz daha yukarı hareket etme eğilimini burada ön plana çıkartabilir. Ama tabii şu da bir durum var, şöyle de bir durum var. Ons altın yükseldi, yükseldi, yükseldi. Şimdi biraz kendini biraz daha ne tarafa doğru hızlandırayım kendimi diye bakıyor. Yani burada bir miktar düzeltmeler de görebiliriz. O yüzden oraya bağlamak istiyorum. Şimdi 1765 benim izlediğim önemli bir seviyeydi. Burası 18 Mayıs'ta ilk etapta denenmişti. Onun üzerine geçtikten sonra şu aşamada onun üzerinde kalma eğilimi olduğunu gösteriyor şu andaki hareketler. Şu anda 1773 dolar civarındayız. Yani bunun üzerinde birkaç gündür devam eden tutunma eğer sağlanırsa birkaç gün daha önümüzdeki bu hafta içerisinde altında bu bahsettiğim gelişmenin etkisiyle bir alım yönlü hareketin devamı görülebilir. O etapta da baktığımızda ilk etapta göreceğimiz yer 1800 dolar olacak. 1800 sınır, 1795, 1800 işte 2012'den gelen seviyeler olarak baktığımızda bunun üzerine geçtiğimiz noktada itibaren de artık yavaş yavaş 2000 dolar seviyelerinde bence konuşmaya başlayabiliriz. İlk etapta bir 1900 tabii deneriz diye düşünüyorum. Ama genel itibariyle bakıldığında 1700, kısa vadede baktığımız özellikle söyleyecek olursak da 1760-1740 bölgesi üzerindeki tutunmanın devamı ons altın için bu beklentilerle yukarı yönlü hareket devam eder gibi açıkçası bana geliyor diye söyleyebilirim.
Peki Barış Bey, şimdi özellikle merkez bankalarına da az önce işaret ettiniz altın varlıkları açısından. Bir yandan tabii altına yön veren gelişmeler tarafına baktığımızda merkez bankalarının faiz kararları ve önümüzdeki hafta açıklanacak olan bir önceki toplantı tutanakları önem arz ediyor. Temmuz toplantılarına bakacak olursak önce izninizle şöyle bir tarihleri hemen bir hatırlatalım. Merkez bankaları hangi tarihte faiz kararlarını açıklayacak? Hemen ekrana getireceğiz. Önce Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısını takip edeceğiz. 16 Temmuz'da. Bu hafta da Eurogrup toplantısı var bu arada, onu da bir hatırlatalım.
Ve daha sonra 20 Temmuz'da Çin ve 22 Temmuz'da Japonya Merkez Bankalarının faiz kararını alacağız. İçeride gözler 23 Temmuz'da olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 23 Temmuz'da faiz kararını açıklayacak. Geçtiğimiz ayki toplantıda faiz kararında herhangi bir değişikliğe gitmemişti. Politika faizi %8.25'te sabit tutulmuştu. Fed'in kararı 29 Temmuz'da gelecek ve ardından yine 31 Temmuz'da, Temmuz'un son gününde Rusya Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Rusya'da yine altın tarafında önemli değil mi? Varlığa sahip merkez bankalarından biri. Bunu da hemen bir dipnot olarak düşelim. Peki sizce merkez bankaları Temmuz ayında nasıl bir karar alır? Merkez bankalarının Temmuz ayı kararları da piyasa açısından büyük önem arz ediyor mu? Çok böyle tam anlamıyla piyasadaki yönü değiştirecek açıklamalar gelir mi? Ne dersiniz?
Ya açıkçası yani merkez bankaları yani bu süreç içerisinde yapabilecekleri her şeyi aslında hemen hemen yaptılar diye düşünüyorum. Yani bu saatten sonra çok daha fazla faiz indirme yönünde bir alan da çok da kalmadı. Avrupa Merkez Bankası özelinde ilk etapta söyleyebiliriz. FED tarafında bunu söyleyebiliriz. Bizim tarafa gelirsek Merkez Bankamızın zaten son aldığı kararda bir faiz değişikliği olmadı. Ekonomideki canlanma belirtilerinin etkisiyle talep artışının yarattığı bir etki var. Bu bağlamda enflasyon tarafında yukarı yönlü bir eğilim olduğunu gördük son enflasyon verisine baktığımızda. O yüzden Merkez Bankamızın biraz daha enflasyonda işte o bahsedilen metinde de bahsedilen dezenflasyonist bir sürece girecek mi? Onu biraz da izleyeceğini düşünüyorum ben. O yüzden biraz da beklemede kalan bir görüntü ortaya çıkabilir. O yüzden ben merkez bankalarının hani belki Çin ve Japonya o merkez bankalarının belki biraz faiz konusunda aksiyonlarının olabilmesi, özellikle Çin Merkez Bankası'nda böyle bir imkan oluşabilir diye düşünüyorum. Ama bahsettiğim diğer merkez bankalarının özellikle biraz daha sözlü yönlendirmelerle beklentileri yönetmek konusunda bir hareket tarzı benimseyebileceğini düşünüyorum. Ama tabii şunları da belirteceklerdir yüksek ihtimalle. Sadece faiz politikası açısından değil, yani piyasayı müdahale açısından birçok araçlara da sahip merkez bankaları. Bunları da uygulamaktan çekinmeyeceklerini söyleyeceklerini düşünüyorum ve özellikle işte Fed olsun, İngiltere Merkez Bankası olsun, Avrupa Merkez Bankası olsun, diğer ülke merkez bankaları da ekonomik anlamdaki toparlanmanın her ne kadar veriler şu anda hızlı toparlanma belirtileri gösterse de tam anlamıyla bu toparlanmanın pandeminin etkisinden geçtikten sonra gerçekleşebileceğine dair yorumlarda bulunuyorlar. O yüzden de destekleyici politikalarını düşük faiz ortamını sürdürecek şekilde devam edeceğini söyleyecekleri bir toplantı süreçleri herhalde yaşarız diye ben düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi sözlü açıklamalarla, yönlendirmelerle bence ilerleyecek bir süreç. Ama tabii ki her türlü desteği de sağlayacaklarına yönelik de belki faiz dışında her türlü desteği düşünüyorum ben. Olabileceğini söyleyeceklerini düşünüyorum bu toplantı süreçleri içerisinde.
Peki içeride de yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Temmuz toplantısında da aynı süreci mi göreceğiz? Yani bu toplantıda Merkez Bankası sabit mi tutar? Herhangi bir adım atmaz mı? Çünkü 9 toplantıda önden yüklemeli faiz indirimlerini takip etmiştik. Haziran'da böyle bir adım atılmadı. Son gelen enflasyon verisini takip ettik. Bu arada Başkan Erdoğan'ın da açıklaması var. Enflasyonu tek haneye indireceğiz açıklamasında bulundu hafta sonu. Yıl sonu da %7-8'ler civarında bir hedef söz konusu. Bu çerçevede baktığımızda Merkez Bankası Temmuz ayında sizce nasıl bir adım atar?
Tabii şimdi bunun için bazı öncü göstergeleri incelememiz gerekiyor diye düşünüyorum. İşte geçen hafta gelen mesela PMI verisi 53'lü seviyelerin üzerine çıktı. Çok güzel bir toparlanma. Aslında bu çok olumlu bir gelişme. Bu toparlanmayı sağlayabilmemiz bence büyük bir başarı. Türkiye aslında her zaman olduğu gibi var olan o büyüme potansiyelini yine aslında gösterme şu anda durumunu yaşatıyor. Ve tabii ki bunu sağlarken aslında hep o bildiğimiz aslında büyüme modeliyle aslında büyümeye doğru gidebiliriz bu noktadan itibaren baktığımızda. Yani büyümenin toparlanması anlamında ya da küçülmenin toparlanması anlamında belki söylememiz gerekiyor. Ama tabii baktığımızda işte kredi tarafında çok yoğun bir artış eğilimi oluştu. Ve bu da tabii ki talep tarafında hem ertelenen talebi hem de o kredi faizlerinin düşüşüyle birlikte talebin birden canlanmasına da neden oldu. İşte bunu en yakın özellikle baktığımızda konut tarafında görüyoruz, otomobil tarafında görüyoruz. Diğer taraftan gıda fiyatları kaynaklı bir miktar işlenmemiş gıda fiyatları kaynaklı yükseliş var. Enerji fiyatlarında bir miktar toparlama var ki zaten bu toplantı tutanaklarına da girmiş. Bunu da gördük. O yüzden Temmuz sonundaki büyük ihtimalle enflasyon raporunda yıl sonu enflasyonunun da bir miktar yukarı yönlü revize edilebileceği bir durumu da yaşayabiliriz. O açıdan değerlendirdiğimde ben enflasyon anlamında yılın daha sonraki aylarında işte Ağustos'tan sonraki dönemde eğilimin ne yönde olacağını bence beklemeyi tercih edeceğini düşünüyorum. Son faiz toplantısından sonra gelen toplantı metnine baktığımızda zaten buna ilişkin sinyalleri de aslında aldık. Yani enflasyon tarafındaki gelişmelere değinilmiş. O yüzden ben bu toplantıdan da bir faiz indirim açısı çok olmasını muhtemel görmüyorum ama yine tabii bakmamız lazım. Her türlü değişken bir anda kararları da değiştirebiliyor. Kur tarafı stabil gidiyor. CDS'ler tarafında yine 460'lı seviyelerde şu anda hareket etmeye devam ediyoruz. Bunun da bir etkilerini tabii Merkez Bankası değerlendirecektir diye düşünüyorum ama en önemli birinci etken bence enflasyon tarafındaki gidişat. Bunu ön planda tutmayı deneyecektir. Bunu göz önünde bulunduracaktır diye düşünüyorum. O yüzden de faizlerde bir değişiklik yapmasını bu toplantıda ben kendi açımdan beklemeyeceğim diye söyleyebilirim.
Peki Barış Bey, dilerseniz hemen bir de genel olarak hemen haftaya bakalım. Bu hafta hangi veriler açıklanacak dediğimizde çok yoğun bir veri akışı yok öncelikle.
Doğru.
Takvimi bir ekrana getirelim. Fed'in kırmızı kitap raporunu takip edeceğiz. Amerika'dan yine haftalık ham petrol verisini alıyor olacağız ki petrol tarafında da yine değişik bir görünüm söz konusu değil. 40-45 dolar bant aralığına sıkışmış bir petrol fiyatı var. Amerika'dan gelecek olan veriler nasıl bir etki yaratır ona bakacağız. 9 Temmuz'da Euro Grup toplantısı var. 10 Temmuz'da da yine Avrupa'dan alacağımız sanayi üretim verileri var. Çok önem arz eden, yani yakından takip edilen veri akışı olmadığını görüyoruz. Daha sakin bir hafta aslında ama şimdi yeni haftaya başlarken vadeli tarafta borsalar tarafında da pozitif görünümü izliyoruz. Amerikan vadelerinde %1'in üzerinde artı var. Avrupa negatif kapatmıştı ama Euro Stoxx tarafına baktığımızda %2'nin üzerinde primi gördük. Asya'da Çin tarafında %4'ün üzerinde primler var. Hem içeride bu Borsa İstanbul'un açılışına nasıl yansır hem de küresel borsalardaki bu görünümü nasıl okuyorsunuz?
Şimdi kısaca hemen ilk etapta şunu söyleyelim. Borsa İstanbul bugüne pozitif başlayacak. Onu görüyoruz. Onu ilk etapta söyleyebiliriz. Neden diyecek olursak da sabah baktığımızda Asya piyasalarına orada ciddi yükselişler var. Özellikle Blue Chip endeksi olan CSI 300 endeksinde yukarı yönlü bir hareket var. Ciddi yukarı yönlü bir hareket var. %5 üzerinde bir yükseliş olduğunu görüyorum. Diğer Asya endekslerine de bu yukarı yönlü hareket olarak yansımış gözüküyor. Orada da %3, %2 üzerinde yükselişler olduğunu görüyoruz. Yani aslında evet, bir koronavirüs gerçeği var dünya üzerinde. Özellikle Amerika kıtasında bahsettiğim gibi az önce. Orada yükselişler hızlı bir şekilde devam ediyor. Avrupa'nın bazı şehirlerinde de yukarı yönlü hareket eğilimi var. Mesela İsrail'de yeniden yukarı yönlü bir hareket eğilimi var virüs vakalarında. Bunlar şu anda değerlendirilmiyor hala. Yani bu noktada bakmamız gereken şey aslında yani para ve maliye politikası cephesinden desteklerin süreceğine dair gelen mesajların yine ön planda olduğu, ona dayalı olarak bir yükselişin yaşandığını bu noktada söylememiz gerekiyor. Yani virüs yükseliş yaşasa da şu anda dünya üzerinde insanlar aslında bunu artık bir salgın olarak algılamıyor gibi gözüküyor. Ben onu görüyorum. Mesela hafta sonu baktığımızda Amerika'da işte 4 Temmuz kutlamalarında ekranlarda gördük. İnsanlar iç içe kalabalık bir şekilde devam ediyorlar kutlamalarına. Yani o açıdan bakıldığında piyasanın buna çok fazla artık takılmadığını görüyorum. O yüzden de piyasalara zaten yansımıyordu. Yine yansımıyor şu anda baktığımızda bu açıdan gelen gelişmeler. Yani ekonomik anlamda kapatmalara gelirsek onun tekrardan böyle ciddi boyutta geniş kapsamlı olmayacağına dair bir beklenti de şu anda hala hakim. O yüzden de kısmi kapatmalar olsa da bunun çok fazla etkili olmayacağı, bu kısmi kapatmalar olsa da az önce bahsetmiş olduğum gibi para ve maliye politikaları üzerinden desteklerin devam edeceğine yönelik ki Avrupa Merkez Bankası'ndan da gelen son açıklamalara baktığımızda İspanya'da mesela yeni bir destek paketi açıklandı. Yine bu haftaki Eurogrup toplantısı da büyük ihtimalle belki konuşulacaktır bu konular. O yüzden bu desteklerin süreceği mesajları iyimserliğin boyutunu hala yüksek tutuyor. Gelen verilere de bakıyoruz geçen hafta. Onlar da herhalde cesaretlendirici bir sonuç ortaya çıkartıyor. Yani bunları baktığımızda risk iştahı yüksek. Yani o yüzden Borsa İstanbul tarafı da bugün bir yükselişle başlar diye düşünüyorum. Yani seviye olarak konuşacak olursak geçen hafta 117 bin üzerine denedik 3 kere. Onun üzerinde kapanış yapamadık. Bu hafta açılışla birlikte büyük ihtimalle bir 117 bin üstünü tekrardan deneme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Onun üzerinde hareket devam ederse ben kademe kademe 118 bin ve 120 bin bölgesinde bir hareketin oluşabileceğini düşünüyorum kısa vadede.
O yüzden orada da zaten aslında yine Mart ayından itibaren gelen yukarı yönlü trend devam ediyor. Orada bozulan bir durum yok. Zaman zaman bu yaşanan satışları bir düzeltme hareketi olarak değerlendirmemiz lazım.
Evet.
Yerli yatırımcının hala katkısı devam ediyor. O da bir etken bu noktada, olumlu bir anlamda söyleyebiliriz. Yabancı geldi 2 hafta 3 hafta üst üste. Geçen hafta biraz satış yaptı fakat ben devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle bankacılık endeksinin ucuz olmasından kaynaklı açığa satış yasağının kalkmasında 30 endeks üzerinde bence etkili.
Evet.
O yüzden genel itibariyle endekste yön yukarı, bahsettiğim seviyeleri bence deneyebiliriz diye özetleyebilirim.
Peki Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Seans öncesinde bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hemen veda etmeden bir kez daha altını çizelim. Borsa İstanbul yeni güne pozitif bir başlangıç yapabilir dedi Barış Ürkün ve 117 bin önemli bir direnç seviyesi. Üzerinde kapanış gerçekleşirse önce 118 bin ardından 120 bin seviyesi test.